E, ismim Nisanur. E, geçtiğimiz Haziran ayında İstanbul Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Şu an aktif olarak yine İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nde Çocuk Gelişimi Eğitim Programı'na devam ediyorum lisans eğitimime.
Kaçıncı sınıftasınız çocuk gelişiminde?
İkinci sınıf, şu an ikinci sınıfım. E, beraberinde e, mezun olduktan sonra güzel bir iş, iş fırsatı oldu.
Hı hı.
İstanbul'da şu an e, temelli olarak yerleştim. Burada yaşıyorum.
Hı hı.
Aslen Sakarya'da doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
Şu an bir psikiyatri merkezinde çalışıyorum aktif olarak. Bu şekilde
Hı hı. Ne, ne zaman mezun olmuştunuz?
Haziran ayında, yani çok daha yeni.
Haz- Haziran ayında e, mezun oldunuz. İlk iş deneyiminiz mi peki burası?
Evet, evet, evet.
Peki e, buradan birazcık gelmeden önce, dur iş deneyimine gelmeden önce psikoloji. Şimdi popüler mesleklerden bir tanesi. Uzmanlık alanınız ne ya da hangi alanından gideceksiniz psikolojinin?
Şu an ben e, yetişkin henüz e, alanında başlamadım. Çocuk ergen alanında aktif olarak çalışmalar yürütüyorum.
Hmm.
Eğitimlerimi de bu alanda alıyorum. Zaten şu an çok daha yeni de mezun olduğum için aslında yüksek lisans süreci vesaire bunlar da henüz başlamadı.
Hı hı.
Bir de bizde e, psikoloji camiasının bildiği şöyle bir e, anekdot vardır. Aslında e, yetişkindeki patolojileri, yetişkindeki problemleri anlayabilmek için önce çocuk ve ergende iyice bir uzmanlaşmak söz konusudur. Orada bir uzmanlık yapıl elbette hani yetişkindeki o gelişimsel sıkıntıları, psikolojik problemleri anlamanın aslında özü çekirdekteki problemleri, yani çocukluktaki, ergenlikteki problemleri, patolojileri iyi anladığınızda yetişkinlerle çok daha sağlıklı çalışabiliyorsunuz.
Hmm, böyle bir sıralama mı önerilir mesela? Hı hı. Hı hı.
Aslında bilhassa bu yüzden de ilk başta çocuk ergen tercih ettim. Beraberinde yine üniversite hayatım boyunca e, gönüllülük faaliyetlerim olsun, e, o e, konseptte de çocuk ve ergenlerle hep bir, bir aradaydım. Özellikle e, ortaokul ve lise grubundaki öğrencilerle.
Hı hı. Hı hı.
E, onlarla iç içe olduğum için dedim ben ilk etapta biz e, bu grupla başlayayım şeklinde oldu.
Hı hı. Çok güzel. Peki e, psikoloji alanını tercih etmek isteyecek öğrenciler ve gençler de bizi izliyorlar. Dolayısıyla biraz müfredat bilgisiyle baktığınızda öğrencilik hayatınızda dezavantaj veya avantajlar neler vardı? Böyle hikayelerde varsa <laughs> ilginç ilginç.
Tabii. Şöyle aslında psikoloji e, modern çağın inşa edilmesiyle birlikte ortaya çıkmış akademik bir disiplin. Yani e, psikoloji okuduktan sonra tam anlamıyla psikolog olmuyorsunuz ama e, bu akademik disiplin bilincine vardığınızda birçok yönden, birçok yönden kendinizi geliştirmeniz gerektiğini farkına varıyorsunuz. Çünkü insanla birebir temas eden bir alan.
Hı hı hı
Yani biz bir odaya giriyoruz, karşımıza bir çocuk, bir ergen yahut bir yetişkin oluyor. Bu insanın e, kendisinin bile farkına varamadığı problemlerine sizden bir çare üretmenizi yahut o çareyi kendisi eliyle gösterebilmenizi istiyor.
hı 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 hı.
Bu bağlamda direkt insanı tam temas eden bir alan olduğu için aslında insanı ilgilendiren her alanla, her disiplinle az da olsa bir e, ilişkinizin olması gerekiyor. Ben hep söylerim, e, mesela edebiyatla çok sıkı bir ilişkim vardır ve aslında en iyi psikologlar edebiyatçılardır. Yani mesela en iyi psikolog edeb Dostoyevski'den iyi psikolog tanımam. Yahut mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanlarında konuşturduğu o karakterleri, o karakterlerin anlattığı o ruh dünyaları muazzamdır. Dolayısıyla yani psikoloji sadece okuduğumuz dört yıllık lisans eğitiminin sınırladığı o okuduğumuz alandan değil de e, sosyolojiyle çok bağlantılı, edebiyatla zaten birebir bağlantılı ve antropolojiyle birebir çok bağlantılı.
Hı hı, hı
Bu akademik disiplinlerde de insanın az çok bilgi sahibi, malumat sahibi olması gerektiğini düşünüyorum. Okurken de e, elbette hem e, beraberinde işte bana kalırsa benim için en büyük avantaj oydu. İstanbul'u tercih etmemin sebebi de oydu.
hı,
Çünkü bu şehirde okumak aslında birden fazla üniversiteden mezun olmaya bedel bir şehir.
hı hı.
Öylesine geniş bir sosyal ağı var. Öylesine gelişmişlik potansiyeli var. E, psikolojiyi de aslında bu yüzden e, tercih ettim diyebilirim. Yani ben gözlem yapmayı çok çok seviyorum. E, ve bir öğretmenim sağ olsun ortaokuldayken benim bu yeteneğimi fark edip benim mesela bir program organize edileceğinde Nisa işte sence şurada kimi görevlendirebiliriz şeklinde benden akıl alırdı. E, bu da tabii ben, bende müthiş bir özgüven yaratmış. Öğretmenim benden akıl alıyor aslında çok kıymetli bir şey.
Sınıfta otorite olarak görülen e, bir üst ak- aklın e, fikrini merak edip sorması aslında.
Sonrasında evet. Evet, çok çok kıymetli. Aslında yaşın çok küçük, o senden çok daha büyük, yani sınıfın otoritesi ama sana akıl danışıyor. Çok kıymetli bir şey yani hem çocuğun özgüvenini geliştirebilmek için hem de aslında e, öğretmenle kurduğu o müsbet bağı geliştirmesi açısından çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında e, lisedeyken işte ne okusam ne yapsam biraz daha sosyal bilimlere çok daha meraklıydım. E, beraberinde baktım evet ben çok çok iyi gözlem yapıyorum. İnsanları incelemeyi seviyorum. Onlarla konuşmayı, hani fikir alışverişi yapmayı e, çok seviyorum.
Hı hı.
E, ve yine çocuklarla olan ilişkimin de çok iyi olduğunu fark edince dedim galiba ya psikolog ya da psikolojik danışman oradan ilerleyebilirim şeklinde oldu.
Hı hı.
O şekilde gelişti.
Çok güzel. E, kaç yaşındaydın Nisanur?
yirmi üç yaşındayım.
yirmi üç yaşındaydın.
<laughs>
E, şimdi ben aslında şunu kısa kısa değindin ama şeyi merak ediyorum. Ne zamandan beri psikoloji okuyacağım dediğini hatırlıyorsun?
Şöyle gelişti aslında.
Yani bu bilinçli bir seçim miydi?
Ee,
Deneme yanılma olarak mı gelişti meslek seçimi?
Tabii bilinçli bir seçimdi aslında.
Hı hı.
Şöyle de bir süreç gelişti. Üniversite sınavına hazırlanırken böyle işte çalışıyorum, e, bir emek sarf ediyorum vesaire.
Hı hı.
İlk sene sınava girdim. Benim beklediğimden çok daha böyle nispeten düşük bir puan almıştım. Sonrasında dedim acaba ben hani bu puanla gitsem mi kalsam mı? Hatta benim hayatımda böyle dönüm noktaları diyebileceğim evrelerden biridir. Hani o süreçte kendimi çok çok daha iyi yakından tanıdım. Kendimi çok çok daha iyi fark ettim. Dedim acaba gitsem mi kalsam mı yakında işte şehirlerimi yazsam. Sonra ben e, okula e, bir işte bölüm yazıp, işte psikolojiden bir bölüm yazıp gitmeyi planlamıştım. Hocam dedi hayır dedi, sen dedi gitmeyeceksin, sen tekrar hazırlanacaksın. Beni çok çok iyi yakından tanıyan bir edebiyat hocamdı hatta o da. Kulakları çınlasın buradan Mehmet Hocam.
Buradan e, değerli öğretmenlerimize, eğitimcilerimize de hürmetlerimizi iletelim.
Evet. <laughs> Evet, e, o dedi sen tekrar hazırlan. Bana kalırsa e, tekrar hazırlandığın takdirde çok çok daha iyi bir puan elde edeceksin, sıralama elde edeceksin. Hakikaten de öyle oldu. Ben tekrar hazırlandım.
Hı hı.
Beraberinde aslında tekrar hazırlandığım süreç tam da pandemi sürecine denk geldi.
Hı hı.
Özellikle ikinci dönemde çalışmak çok daha stresli ve çok anksiyeteliydi. Ama o süreci elhamdülillah çok güzel bir şekilde yürütüp e, sonucunda da böyle güzel bir e, neticeyle nihayetlendi diyebilirim. Beraberinde psikoloji yazdım. Şu an mezun oldum vesaire. O şekilde.
Peki şeyi merak ediyorum Nisanur. Mesela e, ben çocukken kendimden örnek vereyim.
Hı hı.
Sorumu daha net sormak adına. E, özellikle altı ve yedi yaşlarımda hatırlıyorum, fotoğraflarım da var. Puzzle yani yapboz çok fazla yapardım. Yani parça bütün ilişkilendirme ve saatlerce e, oyuncak değil paz-, yapbozlarla haşır neşir olurdum.
Hı hı.
İşte bugün ben de e, sosyal, sosyolog olarak ve aile danışmanı olarak parçalarla bağlantı kurma, bütünleştirme ya da mesela küçük parçalarla e, eski olan, atıl olan malzemelerle yeni bir şeyi dönüştürme, e, işte bebeklerime kolilerle bebek evi yapmak vesaire gibi. Bunları tabii ben sonra zamanında kendimle ilgili çalışmalar yaparken acaba bu meslek yolculuğum nerede başladı? Çocukluğumda e, bu mesleğe dair bir potansiyel barındırıyor muydum diye kişisel merakımla bulduğum daha bir sürü parçalar var. Ve görüyorum ki gerçekten şu anda yaptığım bu mesleği aşkla, sevgiyle yapıyor olmamın altında çocukken resmen eğitilmişim bu alanda. Kendini dönüştürmek, e, mesela o değersizlik duygusuyla nasıl baş ettiğim, özgüvensiz bir çocukluktan, görünmez bir çocukluktan nasıl iletişimi, hayır diyebilmeyi öğrendiğim o alanlar hep beni eğitmiş. Buradaki sorum da sana şu aslında. Bir psikolog olarak e, toplum ve birey gözlemcisi olarak senin de böyle kendi hayatında evet ya çocukken aslında şöyle bir baktığımda e, Nisanur psikolog olur diyebileceğin böyle bir şey var mı?
<laughs> Şöyle yani yine söylediğim gibi çok gözlem yapmayı çok severdim. Yani dışarıdan olaylara dışarıdan bakabilmeyi, mesela insanların davranışlarını yorumla, yorumlamayı çok severdim. Kalabalık da bir ailede de büyüdük.
Hı hı.
Yani e, etrafımda çok fazla farklı e, spektrumda insanlar vardı. Elbette yedi kardeşiz bu arada, ben altı e, numaraydım.
Hı hı.
Ablam var, abim var. Hepsinin davranışları farklı, olaylara verdikleri tepkiler farklı. Ve bir yerden sonra bu hani bana şey diyordu, ne oluyordu da bu insanlar farklı tepkiler veriyor. Hani biz neye maruz kalıyoruz ki aslında aynı anne babadan, aynı sosyal çevredeyiz ama Geriye dönüp baktığımızda hepimizin yaşayışı, algılama biçimi farklı. Bunun sebebini çok çok merak etmiştim. Ve e, aslında bu okuma serüveni vesaire hep buydu.
Hı hı.
Roman, mesela roman karakterlerini tahlil etmeyi çok severim. Çünkü hepsinin aslında bana kattığı, e, benim hatta hayatıma böyle yansıttığı farklı alanları oluyordu.
Ne yapıyordun Nisanur?
Bunları
Çok böyle bölmek istemiyorum ama e, bunlar çok değerli bilgilerdi. Mesela kitabı nasıl tahlil ediyordun? Kaç yaşındaydın ilk kitabı tahlil ettiğinde?
şöyle yani ortaokul e, yıllarında hatta kütüphaneyi ben
Çok yani küçük. Şimdi baktığımda şu anda ortaokul çağındaki öğrencilerimize baktığımda e, kitap okuma noktasında e, bu anlamda önemli bir örnek bence.
biraz daha, evet.
Şimdi sen bir kitabı okuyordun.
Hı hı.
Hiçbir zorundalığın yokken, bir ödev formatı bile yok.
Evet, evet.
Yani bir öğretmen git bu kitabı oku da dememişken gidip sen onu deftere mi not alıyordun? Ne yapıyordun?
Aynen böyle bir küçük bir not defterim vardı. Mesela işte kitabın ana fikri, karakterleri, işte ne anlatıyor, bu kitaptan ne öğrendim.
Allah'ım ne kadar harika değil mi? Bakar mısınız? Ortaokul döneminde e, yapıyor bunları.
Hatta küçük şöyle bir e, anekdot da anlatayım. Ortaokuldayken hocamız işte hani kitap okuyoruz vesaire, ben bir de böyle hani organizasyon e, becerim de olduğunu söylerdi hocam.
Hı hı hı.
Küçük bir kütüphane kurduk. Hatta arkadaşlarımı ikna ettim. Tek tek hepsinden böyle cüzi miktarlarda para toplayıp böyle biz Türkçe sınıfımız vardı. Orada mesela çok küçük bir kütüphane oluşturduk.
Evet,
Hatta erkeklerin böyle erkeklerin daha böyle işte ajan, işte polisiyet kitaplar ilgisini çekiyordu. Onların da ilgisini çekmek için dedim bakın arkadaşlar böyle kitaplar da alacağız falan diye onları da ikna etmiştim.
çok güzel.
Böyle küçük bir kütüphane kurmuştuk. Mesela hiç unutmuyorum aslında ortaokul yıllarında bana okuma sevgisini, hatta şiir bile mesela programlarda şiir okumayı da çok severim. Hocalarımız programlarda bilhassa görevlendirirdi bizi. Oradan mesela aslında o e, anlayışı, o algıyı yakaladıktan sonra hocam da sağ olsun yine bizdeki aslında öğretmenlerin burada önemi çok çok büyük. Hatta psikologluk da bir yerde aslında eğitim koçu olmak, öğretmen olmakla çok bağlantılı bir meslek. E, bizdeki o cevheri fark edince onu işlemlemeye, onu işlemeye çok çok yardımcı oldular ve bizi desteklediler. E, beraberinde o şekilde gelişti diyebilirim.
Şimdi e, Türkiye'de baktığımız zaman kendi on beş yıllık tecrübemle genel olarak hani üç önemli sorun nedir toplumumuzda, insanlarda diye baktığımda bir, özdeğer duygusu, değerli ve sevilebilir olduğuna layık hissetmeme.
Evet,
İkincisi öz yeterlilik, yetersizim, başaramam kaygıları ve korkularıyla harekete geçememe. Üçüncüsü de öz saygı. Neden? Düşük e, saygı gelişiyor. Çünkü zaten özgüven gelişemediğinde saygı da gelişemiyor.
evet.
Şimdi bunu şuraya bağlamak isteyeceğim. E, şu anda toplum olarak baktığımızda <clears throat> E, boşanma oranı hızlandı. Bir taraftan ilk evlenme yaşı yükseldi. Diğer bir taraftan da doğurganlık hızı da yavaşladı. Dolayısıyla e, genç kuşak diye bilinen Türkiye yaşlı kuşağa doğru evrilmeye başladı.
Evet.
Bu oranlar e, zaten bunu gösteriyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Toplumda izlediğimiz bu manzaralar, aslında yaygın olan bu durumlarda doğurganlık daha az, tek kardeş ya da iki kardeş oluyorlar.
Hı hı.
Şimdi sen yedi kardeşli bir evde yetişmiş olman zaten sana otomatikmen sosyal, girişken olma duygularını, paylaşma duygularını ya da çatışmayı nasıl yönetip dengeleyebileceğin büyüklerinle, akran kardeşlerinle evinde daha öğrendiğini söylemek mümkün mü? Yani bütün e, bu konuları buraya bağlamak isteyeceğim.
Kesinlikle.
Çünkü şu an modern dünyada herkes diyemeyeceğiz tabii ama tek çocuk ya da iki çocuk oluyor. Şimdi yedi çocuklu bir evde doğmuş olmanı biraz anlatalım, konuşalım istiyorum. Bu nasıl bir farklılık acaba?
Şöyle aslında sosyal bir komünite içerisinde dünyaya geliyorsunuz.
Hı hı.
Sizden çok büyük insanlar var. Haliyle anne babanın da aslında sizden önce ebeveynliğe dair muazzam bir tecrübe birikimi var.
Hı hı.
E, kaldı ki aslında mesela ben hep söylerim ablalarım iki tane üç tane ablam var. Biraz benim hep anne yarımdı mesela. Birden fazla anneniz olduğunu düşünün ve onlar sizi hep farklı kanallardan besliyorlar. Birincisi bu çok kıymetli. İkincisi benim hayatımda böyle bana yön veren, benim kişisel menkıbemi geliştiren ve tamamlayan en önemli unsurlardan biri tabiatla birebir o bağlantıyı koparmamak. Ben hem şehir hayatını hem e, taşra hayatını birebir nüfuz etmiş biriyim. Hatta hala da devam ediyor. Karadenizli bir aileyiz. Böyle kendi bağ bahçemiz hala var. Bir çocuk olarak o irtibatı kurmuş olmak, yani bana yaşadığımı hissettiren ortamlarda bulunmuş olmak ki bunu birebir toprakla yapıyoruz aslında.
Çok güzel.
Bugün modern çağdaki insanların yaşadığı bunca bunalım, bunca anksiyetenin en önemli sebeplerinden biri de bu. Aslında biz nereden geldiğimizi ve nereye gideceğimizi anlamlandıramıyoruz. Kendimizi, yaşadığımızı, canlı olduğumuzu, bir birey olduğumuzu, bir komünite içerisinde yaşadığımızın farkına varamıyoruz. Çünkü her yer şehirleşmiş, her yer e, her yer betonarme, her yer aslında birebir e, sosyal ilişki ve iletişim kurabileceğimiz ortamdan çok uzakta.
Beton.
E, modern hayat bizi aslında öylesine e, kuşatıyor ki e, şehirleşme olarak mesela bugün İstanbul'da bir kişi e, sabah evinden kalkıp işine giderken ben bunu mesela öğrenciyken çok fark etmiştim. Metrolarda, otobüslerde insanlar hep yorgun, uykulu.
Daha giderken yoruluyoruz, değil mi?
Tabii ki tabii ki bir motivasyon eksikliği var. E, anksiyetesi çok zirve yapmış, çok sinirli, öfkeli, e, küçücük bir problem ya da sorun oluştuğunda bunu çözmektense daha da büyütmeye çok e, meyal, evet çok meyilli.
Meyilli.
E, bunu görünce acaba bu insanlar neden böyle diye kendi kendime soruyordum. Çünkü ben bu atmosferden, bu ekosistemden gelmedim. Biz sabah kalkıyorduk, yani güneşin doğuşuna ve batışına eşlik ediyordum e, e, tabiri caizse.
Neler yapıyordun? Biraz anlatır mısın? Bu arada küçüklüğünden yaşadığın evden mi bahsediyorsun?
Tabii ki, tabii ki.
Üniversite dönemine kadar olan hani kısımdan, o kırsal alanda yaşadım dediğin kısım üniversite öncesi değil mi?
Hı hı. Evet. Tabii, e, üniversite içe- içerisinde de hala şu an aktif olarak devam ediyor. Bizim işte e, Karadeniz'de olduğumuz için yayla muhabbeti çok olur. Yaz geldiğinde e, kasaba çok sıcak olduğu için yaylaya çıkılıyor.
Hı hı hı.
E, işte kış geldiğinde sonbahara doğru e, fındık bahçelerimiz var.
Hı.
Onun için nispeten daha aşağıdaki köye geçiş yapıyoruz. Tekrar kış geldiğinde kasaba ve sürekli bir göç hali. Aslında insanın e, Yürümenin Felsefesi kitabında şey der. Hakiki yaşam büyük bir yolculuktur der. Bana bu geçiş süreçleri, hani sürekli bir yerden bir yere gidiyor olmak belki insanlar için şey gibi, ya çok yorucu değil mi? Ya sürekli bir yerde olmaktansa aslında bu yolculuk halinde olmak, bir kervan gibi sürekli yolda düzülü olmak bence çok kıymetli. İnsanın varoluşuna da muazzam anlamlar kat- kattığını düşünüyorum. Bu şekilde.
Ee, şimdi biz kalabalık ailede yetişmiş olmanın sana girişkenlik ve özgüven noktasında büyük katkısı olduğunu e, gö- gözlemlemiş olduk şu anda.
<clears throat> Evet.
İkinci olarak da şehir hayatında bizlerin toprakla temas edemiyor oluşu, kırsal hayatın aksinde sürekli hızlanmış, e, farkında olmadan seçimlerimizle birlikte robot halinde mi ilerliyoruz yoksa seçimlerimizi farkında olarak mı yapıyoruz? E, bir yerden bir yere yetişme telaşında neleri kaçırıyoruz kısımlarına değiniyoruz. Burada e, ben bunu hep şöyle anlatırım. Topraklanmaya ihtiyacımız var. Yani bayağı bildiğimiz nötrlenmeye ihtiyacımız var. Öğrencilerime ve danışanlarıma da sıklıkla fırsat bulduğunuzda ya bir sporla, eğer spor yapamıyorsa günlük yürüme e, egzersizleriyle, e, ama toprakla haşır neşir olmak adına da çiçek ekmeleri, çiçeklere bakmaları. Çünkü şehir hayatında herkesin bahçeli, e, müstakil imkanları olamayabiliyor. Hiçbir şey yapamıyorsan lütfen çimenlere bas, yani toprağa bas çıplak ayakla diye de söylerim. Bu çok kıymetli gerçekten. E, güzel bir konuya da temas etmiş olduk. Çocukluğunda böyle unutamadığın, seni derinden etkileyen bir hikaye var mı?
Çok aslında böyle küçük bir hikaye ama ben, benim e, varlığı anlamlandırmam ve onunla ilişki kurmamda birebir çok e, etkisi olmuştu. E, Ben şuna da çok kıymet veririm bu arada. Ne kadar çok böyle taşra kültürü içerisinde yaşıyor olmak, beraberinde hep aile büyükleriyle bir arada olmak demek. Özellikle babaanne ve dedelerle. Çünkü onlar bizim için aslında muazzam bir tecrübe abidesi insanlar.
Hı hı.
Her sözleri, her hareketleri, her davranışları aslında bizim hayatımıza devşirebileceğimiz muazzam e, ön bilgiler olduğunu düşünüyorum.
Bir gün anneannem e, böyle bahçede dışarıda böyle bir şeyler pişiriyordu.
Hı hı.
E, bir ateş yanıyor. Kazanda işte zannediyorum ki pekmez ya da başka bir şey vardı. Tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
E, ben de çocuk aklıma böyle daha henüz e, ilkokula gidiyorum. Ateşe böyle bir şeyler atmaya çalışıyorum. Ateşe böyle yaklaşmaya çalışıyorum. Ateşin etrafında böyle henüz daha yeni kesilmiş yaş odunlar, böyle yeşil, yeşil yapraklı yaş odunlar vardı.
Hı hı.
Ben tabii onu aldım böyle birden ateşe tutmaya yaklaştırırken anneannem dedi ki dur kızım dedi. Onun dedi daha canı var dedi. Onun canı henüz çıkmadı dedi. Böyle kaldım ben, nasıl dedim.
Ay, muhteşem Nisanur.
Nasıl dedim anneanne. E, dedi ki hayır dedi kızım onu ateşe atma. O da, o da daha, o daha canlı dedi. Onun canı çıkmadı. O daha canlı. Bu mesela benim ilkokuldaydım.
Kaç yaşındaydın?
Ya bir ya ikinci sınıf. E, çok net hatırlamıyorum ama okula gittiğimi hatırlıyorum. Böyle bir okul heyecanı vardı ve tatil döneminde yine anneannemin yanına gitmiştik. Onun daha henüz canı çıkıp o kadar etkilemişti ki bu aslında varlığa verdiği o kıymet, o değer çok çok önemli. Şu an mesela biz bugün hangi ağacın yanından geçerken onun yapraklarına dikkatli bakıyoruz ki ya da hangi kırılmış dalı alıp bir kenara koyuyoruz ki ona o saygımızı, o hürmetimizi ifade edebileceğimiz. Bu, ben, bu bende dediğim gibi hani varlığı anlama, anlamlandırma, saygı duyma açısından beni çok çok etkilemişti. Ki aslında bizim ontolojik olarak da böyle bir e, altyapıya ihtiyacımız var. Çünkü çevremizdeki her şey, yani oturduğumuz masadan içtiğimiz su bardağı kadar her şey bir aslında bir yankı arar, bir muhatap arar. Hani çok sevdiğim bir hocam e, bu cümleyi kurmuştu. Ben de hayatımda böyle kendi e, kendime zaman zaman hatırlattığım anekdotlar arasındadır. Hakikaten varlık her daim için bir muhatap, bir yankı arar ve o yankıyı en e, doğru şekilde bizden görüyor olması ki hani bu noktada bizler de aslında varlığın en zirvesi, en tepesindeki eşrefi mahlukat olarak en sağlıklı bir şekilde cevap veriyor olmak bence çok çok kıymetli.
Çok güzel bir konuya değindim. Bunu e, oğluma da aşılamaya gayret ediyorum. Mesela sabah evden çıktığımız zaman hava tam aydınlanmamış oluyor. Dolayısıyla güneş değil bize ay karşılamış oluyor.
Hı hı.
Ay ve yıldızlar ilk dikkatimizi çekiyor. Onlara selam vermek.
Evet,
Mesela ne kadar güzel değil mi? Gecemizi aydınlattı. Şimdi de birazdan vazifesini tamamlayacak ve güneş gelecek diyerek.
evet.
E, ya da oturduğumuz yerde e, dediğin gibi aslında tefekkür, tefekkür, oturup bir düşünmek, e, bir salyangozun üzerine basmadan yürüyebilmek, onu görünce ıy ya falan demeden aslında her baktığımız şeyde yaratıcıyı, yaradanı görebilmek ne kadar kıymetli.
Hı hı. Evet.
Bunu da öğrencilerime yaşam düzenleme atölyesinde hep şöyle anlatırdım. E, hayat bizimle nasıl konuşsun istiyoruz? Hayatta nasıl muhabbette olmak istiyoruz? O halde e, nasıl konuşmasını istiyorsak öyle konuşalım. Selamlayalım.
Hı hı.
Güneşi selamlayalım, uğurlayalım. Yani bu böyle romantize etmek, bir şeyleri böyle çok polyannacı etmek değil. Bu doğanın, bu kainatın bir parçası olduğumuzu e, aslında hatırlamak gerçekten çok elzem benim de bulduğum e, bir husus.
Evet.
Şimdi meslek hayatına henüz atıldın ama öncesinde lisans hayatında böyle stajların, mesleğinle alakalı yaptığın çalışmalar, alan araştırmaları olabilir, var mıydı?
Hı hı.
Yani
Tabii. E, zaten e, dediğim gibi böyle bir hep sosyal bir komünite içerisinde olduğum için İstanbul'a geldiğimde de bunun açlığını çok hissetmiştim.
hı hı.
Yani benim bir şeyler yapmam gerekiyor. Tamam, evet, güzel bir üniversiteye gidiyorum, güzel bir arkadaş ortamı var ama beraberinde beni destekleyecek bilgi, görgü, tecrübe ve ahlakımın bir yandan böyle eklemlenecek yeni ortamlar bulmam gerekiyordu.
Hı hı.
E, hemen okuluma çok yakın e, bir İ H H'da e, psikoeğitim koordinatörlüğü sürecine e, girdik orada. E, özellikle yurt içinde ve yurt dışındaki İ H H'nın çocuk teşkilatlanmalarına yönelik içerik üretmeye başladık.
Çok güzel.
Yine beraberinde Kızılay ve Yeşilay bünyesinde aktif olarak gönüllü faaliyetlerde bulunmaya çalıştım. Çünkü aslında yani dediğim gibi bu şehirde okumak birden fazla üniversiteden mezun olmaya eşdeğer. Ve bunu bir şekilde kendin için kullanıyor olmak çok çok kıymetli. Kullanmak tabii burada doğru bir kavram olduğunu bilmiyorum ama değerlendiriyor olmak çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
Çünkü bir S T K bünyesinde olduğunuzda ya da bir vakıf çatısı altında olduğunuzda orada muazzam fark etmeksizin muazzam beceriler kazanıyorsunuz. İletişim becerileriniz ciddi anlamda gelişiyor. Çok güzel bir network ağı oluşturuyorsunuz. Ya, ya bu benim ne işime yarayacak değil de aslında e, belki hayatınızın hiç fark etmediğiniz bir döneminde aslında o öğrendiğiniz tecrübe, bilgi sizin o kadar gelişiminize katkı sağlıyor ki şu an mesela ben bunu çalışma hayatına atıldıktan sonra fark ettim. Bir organizasyon, bir koordinatörlük sü- süreci yürüttüğümde bunu çok çok kolaylıkla yapabildim. Hatta benim üstlerim bu noktada beni takdir ediyor. Ya, evet bir problem vardı ama sen bunu halledebildin. Şaşırdık hani daha yenisin.
Zaten ortaokulda tecrübe etmişsin. Ortaokulda onun stajını yaptırtmış öğretmeniniz, değil mi?
Evet evet sağ olsunlar kesinlikle. Ben bu noktada öğretmenlerin de çocuklara özellikle e, çok küçük yaşlardan itibaren sorumluluk alma, sorumluluk yükleme. Yani mesela bugün şeyi fark ediyorum. Okuldan ebeveynler çocuklarını alırken ebe- çocukların çantalarını ebeveynler taşıyor. Belki tamam kabul ediyorum çok ağır olabilir, içerisinde çok fazla envanter ola- olabilir. Bunları kabul ediyorum ancak ben bir noktada aslında o çantayı çocuğun taşıyabilecek sorumluluk e, anlayışında ve algısında olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu aslında arka planda ve arkaik anlamda şu demek. E, sen e, anneciğim sen benim çantamı taşıyorsun. O zaman sen e, benim hayatımın her döneminde yüklerimi taşıyabilirsin. Bu aslında bir yerde çocuğun gelişimini sekteye uğratabilecek bir şey. E, yine söylerim, yaşamak aslında yorulmak demek. Ve o yorgunluğu biz çocuklarımızdan ne kadar çok alırsak onların yaşam becerilerini de o kadar çok örselemiş oluruz. Ee, ben kendim mesela çocukken şimdi biraz da kalabalık da bir aile olduğumuz için haliyle hepimize düşen sorumluluklar, görevler vardı ve bunu biz bir şekilde yerine getirmek zorundaydık. Çünkü e, kalabalık komünite var, ortada yapılması gereken sorumluluklar, işler var. Bunu sekteye uğraması demek aslında domino taşı gibi diğer işleri de etkileyecek. E, bu noktada ebeveynlerime aslında fark etmeksizin yaptılar bunu.
Hı hı.
Ben çok müteşekkirim diyebilirim onlara. Yani bu sorumluluk algısını, idrakini çok küçük yaşlardan itibaren almış olmak çok kıymetli.
Evet, haftaya tekrar görüşmek arzumuzla, sevgilerimizle.